Yap hadi.
Turuncu Masal'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir PlayStation videosu daha çekeceğiz. Bugün oynayacağımız bugün oynayacağımız oyun Rocket League. Bir önceki gibi. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Ben önceden açmıştım. Serbest. Bugün oynayacağımız oyun ısı güdümlü. Isı güdümlü uçan bir top gibidir. Ee, uçan topu engellemeye çalışırsın, biri atar ve bıdı bıdı şeyler işte.
Bıdı bıdı bıdı.
Throwback Stadyumunda biraz antrenman yapalım. Ve direkt oyun başlıyor zaten. Champions Field sahasında oynuyoruz. Tam üç kere oynayacağız bu oyunu. Evet, takım arkadaşımın adı neyse. Bak, onu şuta, onu şut ve gol atınca e, yaparız.
Ha? Buraya koyma yeri de mi var baba?
Oh, yıkım yaptı.
Bunları da buraya koyalım.
Çabuk dolmadan.
Baba resmin kayboldu.
Ah, ah be, şut atıyordum. Kendi kalemize gitti. Çok kötü oldu ya.
Çıkardım birisini.
Kendi kalemize attık arkadaşlar.
Ne var?
Çok ilginç.
Ne?
Evet, annemle kardeşim geldi de onlar arkadaş etmeyin.
Ne? Hı?
Ah, tüh.
Bu mu? Tamam. Şunu bir çıkar.
Evet, şutu attım ama takım arkadaşı engelledi. Kurtarış yaptım ben. Ama diğerleri de kurtardı ve yine gol yedik. Şu anda durum iki sıfır. Maviler iki, biz sıfırız. Yani turuncular olarak. Bu ses nereden geliyor diyorsanız sakız çiğniyorum.
Tamam. Oy.
Evet, bu sefer takım arkadaşımda.
Toplara.
Top takım arkadaşımda veya farklı yerlerdeyse ben genellikle kaleye geçerim. Top yaklaşırsa da hemen topa dalarım.
Hadi üzümlerini ye oğlum.
Tamam baba, yerim. Üzüm var da.
Baba, burası yara oldu.
Ve yine gol yedik arkadaşlar.
Çok acıyor.
Hı.
Artık bunları alsak mı?
X, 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 T yirmi iki atmış.
Aldım, ver bakalım. Bunlar artık benim. Kimseye de vermem.
Ya baba, onlar benim oyun san.
Ama ben müşteriyim şu an.
Evet, şu anda ben atıyorum arkadaşlar.
Oynuyoruz ama sonra bana geri vermen gel.
Vereceğim söz.
Hadi bunları.
Evet, ben gol attım arkadaşlar. Şu Anda durum bir üç.
Yıkadım.
Yani üç bir.
Bu buraya açılıyor.
Maviler üç, turuncular bir.
Ama içinde bir şey yok.
O bir de benim golüm.
Bu da koltuk
Güzelmiş.
Ha.
altı.
Ha bu arada arkadaşlar kameranı, kameramanım babam.
Ben sıktım arkadaşlar.
Ah be, yine gol yedik arkadaşlar, çok hızlı geldi.
Zaten kedili. Of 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 of.
Yine X X X T yirmi iki.
Ama koltuk altını sıkıyorum biliyorsun.
Ben de yemişim de doğru düzgün kurtaramamışım.
<laughs>
Yeniden ben atıyorum.
Bitirdim.
Güzelmiş koltuk altı.
Evet gidiyor ama şutum filet oluyor.
İstersen bunu yiyebilirsin kaşıkla.
Takım arkadaşım da nedense kurtarmadı. Ve yine gol yedik. Ve bazı üzümler çürük gibi. Takım arkadaşım tabi sıfır olduğu için ben atmalıyım.
Eee. Baba.
Hı.
Şimdi hangi üzümü istersin?
Aa hadi ama.
Şişko mu? Normal mi?
Şişko.
Şişko. Ye bakalım.
Ben topa değmişim de galiba.
Şişko mu? Normal.
Normal.
Tamam.
Evet yeniden ben atıyorum.
Havuçlardan şişko mu? Normal mi?
Normal.
Öf, arkadaşım gittiği için mavi gol attı.
Evet. Tamam.
Ve maalesef bu turu e, mavi kazandı.
Bana tabak ver.
Yeter mi oğlum bu kadar?
Hayır baba, daha üç tane çekeceğiz.
Ay yanlış.
Üç kere çekeceğiz.
Bana aldım.
Bu son oğlum, kusura bakma.
Ve
Bu kadar uzun videolar izlenmez ayrıca. Maksimum beş dakika. Duydun mu?
tamam.
Kapatıyorum, beş dakikayı geçtik çünkü.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik.
Ekrana bakarak konuşur musun?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik maalesef. Bir dahakinde görüşmek üzere. Bitirebilirsin.